Alevilerin hepsi kabadayıdır. Çok yiğittirler yani, pek bilinmiyor, bu bilinmez. Ben Ankara'dan bilirim. Onlar da gelenektir kabadayılık. Kadınlar da kabadayıdır, erkekler de kabadayıdır. Eski Türk adeti olarak Oğuz Türküdür çoğu. Ve çok bağnazlığa karşı güzel bir alternatiftir. Bağnazlıktan hiç hoşlanmazlar. Hep böyle sevgi, muhabbet, kardeşlik. Kadınlarla beraber eğlenirler, kadın erkek, ama kadınlara akıl almaz bir saygı vardır. Hiç kimse edepsizlik yapmaz cem meclisinde. Sazlı, sözlü böyle çok güzel. Hanımlar yine orada bulunurlar. Beraber dans ederler hanımlarla. Ama kimsenin aklının ucundan dahi geçmez bir edepsizlik. Hacı Bektaş Veli maşallah o dünya tatlısı, çok güzel, çok efendi bir insan. Allah cennetle, cemallahla şereflendirsin. Kerametleri çok fazla olan mübarek bir velidir. Çok değerli bir insandır. Alevilik çok yanlış anlaşılmıştır insanlar tarafından. Onların güzelliğine erememişlerdir. Zorumuş meğer, bak zorumuş meğer diyor. Çok güzel. Hep böyle dostlar, ariflik, insan sevgisi, hayvan sevgisi, bitki sevgisi Alevilikte çok yoğun işlenir. Ben Hacı Bektaş'ta kalmıştım bir hafta kadar. Alevi köyüydü, Alevi kasabası, asıl yeri de zaten ama. Hepsi çok efendiydiler. Bayağı nezaketli insanlar, bir dost canlısı. Ankara'nın Karaşar köyü vardır. Yani alayı kabadayıdır ama ya kesintisi. Ankara Çıvık. Onlar da hep Oğuz Türküdür. Kalecik. Çoğu öyle yani. Kendine has bir gelenektir. Kaç bin yıllık? 5000 yıllık gelenek. Kabadayılık geleneği. Yani kabadayılık derken tabii milletin kafasını gözünü dağıtan falan değil. Basitliğe tenezzül etmeyen, asil, yani kadını koruyan, kollayan, haysiyetsizlere, şerefsizlere karşı tavır koyan.